Abart. Bir videosunu koyalım <laughs> istiyorsan.
Hak yol erken bok yol nefese.
Oğlum ben anneme. G kuvvetine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün Bir Bilene Sor'un yeni bir bölümündeyiz.
Aynen, yeni bir bölümündeyiz. Soru okuyup cevaplıyoruz. Öyle çok da bir numarası yok.
Aynen. Evet.
Uzay mekiği yapmıyoruz sonuç olarak.
Yani komedi de yapmıyoruz bunun için biz. Her şeyi ciddi cevaplıyoruz.
<laughs> Her şeyde çok ciddiyiz Berkay.
Evet.
Ciddi ol. Mutlu ol. Üzgün ol.
Otur! Otur!
Oyuncu Allah. Evet, ilk soruyu ben okuyorum. Eşimle ilişkiye girmek istemem normal mi? Altında okuyayım. Aile zoruyla görücü usulü evlendim. Bir dakikalık bir saygı duruşu yapalım mı? Siz yapın evde. <laughs> Durdurup. Sonunda İstiklal Marşı. Hakkımı helal etmiyorum.
Affetmeyeceğim, canım, canım, canım.
Bunlara sebep olana. Ben çok üzülüyorum ya. Ay, hiç komedi çıkartmayı bırak, üzülüyorum yani.
Üzülüyorum be Sabri abi. Anam avradım olsun üzülüyorum ya.
Evet, eşinle ilişkiye girmek istememem yazmalıydı.
Ben öyle algıladım.
İstemem normal mi? Normal. Senin fikrin?
Yani bir şey diyeceğim. Evlenmişsin zaten. Hani gidip karşı komşunla istemen normal olmazdı. Yani senin zaten evli olduğun adamla ilişkiye girmek istemen gerekir.
Burak, ben aile zoruyla evlendik. Ben yan mahallede Mehmet'le girmek <laughs> istiyorum buna.
Ama bir şey diyeceğim. Aşağıdaki yazdığı açıklamaya göre bence yanlış yazmış kanka. Senin dediğin gibi istememem normal mi yazacakmış?
Evet.
Çünkü aile zoruyla görücü usulü evlendim. Hakkımı helal etmiyorum bunlara sebep olana. Çünkü eşimle ilişkiye girmek istiyorum.
Ama kocamla sevişmek istiyorum.
Hani mantıksız.
Manasız. Geçtik.
Seks olmasa karşı cins çekilir mi? De cevaplamış, çekilmez demiş. Senin görüşün nedir Emre Bey?
Ya benim görüşüm bence çekilmez zaten. Ama sebebini de şöyle açayım. Kavga çok çıkar bence.
Yani şimdi burada
Çünkü herkesin hormonu var, şeyi var, hormonal şeyler. Bu istenecek, isteyince yapılamayacak, yapılamayınca başka şeylere yansıyacak. O zaman arkadaş.
Ha.
<laughs> O zaman ev arkadaşıyız deyin.
Ya bir de şeyi de belirtmemiş ki evliyim ama seks olmasa karşı cins çekilir mi de dememiş. Seks olmasa karşı cins çekilir mi? Amına koyayım, hani arkadaşınla da mı seks yapmak istiyorsun? Hani ne manada söyledim bunu?
Yani bilmem annenle <laughs> sevişmiyorsan ama ne bileyim kız kardeşin, kız kuzenin.
Yani karşı cins çekilebiliyormuş bak böyle baktığın zaman.
Çekilebiliyor değil mi? Bak çekilebilir o zaman. Buna cevabımız ortak bir şekilde çekilir.
Evet. Çekilir. Bu çekilmez yazmış bir de. Sorup kendisi de cevaplamış.
Çekilmez. İnşallah kör bir çocuk doğurmaz. <laughs> Oldu.
Hiç akraba evliliğine şey yaptın ya.
Bu ülkede araba siken de var.
<laughs> Komik geldi.
Ankara dikkat etsin hareketlerine.
Sevgilimle cinsellik yaşamak istemiyorum. Ona karşı isteksizim. Bu neden oluyor?
Canım istemiyor.
6 okuyayım.
Oku oku orayı da oku.
Seks yaptık ama ben genelde isteksizim. Mastürbasyonu bıraksanız her gün yaparım ama seks yapmak istemiyorum. Neden?
Seni görünce yapma iştahım kaçıyor.
Çok fazla sebebi olabilir.
Bir şey diyeceğim. Bunu yazan kız.
Bunu yazan kız.
Ya bayan değil ya, bayan değil, kadın.
İstemiyor olabilirsin. Arka planda yanlış bir şey yaptığını düşünüyor olabilirsin. Yani öyle büyümüş olabilir.
Ama yani
Çocukla o bağın olmayabilir. Bunu bence sen
çocukla ten uyumunuz yok galiba.
aynen, değil mi?
Bir de bizi dene falan.
Bu büyük bir sorun. Berkay'ın altına numarayı bırakıyorum.
Aynen, gizli üye beni bul.
Gizliye beni bul.
Bir de deneyelim, biz deneyelim bakalım bir de. Kızların hangi hareketleri erkekleri tahrik ediyor? Bilerek ya da yanlışlıkla yaptıkları bir hareket.
Hepsi. Hepsi.
Yani tahrik eden hareket.
Tümü.
Nerede tahrik eden hareket yani şimdi bu?
Stadyumda amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Oğlum şimdi kafede falan da soruyorlar hani hangi hareket sizi tahrik ediyor gibi mi soruyor?
Şeymiş, bayram namazında hangi hareket?
Bunu göremiyoruz oğlum.
Doğru, perde var. İşte.
Yani kızların hangi hareketleri tahrik ederdi?
Berkay dürüst ol. Elini vicdanına koy.
Şimdi koy elini vicdanına.
Her hareket.
Ben cevapladım zaten.
Evet, her hareket.
Yok be, ciddi cevap vereyim mi?
Ver. Ben şu an kafamda canlandıramadım kanka nasıl bir hareket tahrik ederdi diye.
Ya bence şey tabii ki X bir kızın yapması değil yani hoşlandığınız insanın sizinle mesela uzun süre göz teması kurup gülmesi falan böyle tahrik edici sayılabilir.
Ha şey, yaptığın espriye kahkaha atarak gülmesi.
Ama şimdi şöyle şeyler oluyor mesela. Ben bunu yapınca seksi olur muyum ya da işte tatlı olur muyum? Bir kız vardır. Şey konuşması bile tatlıdır.
Hı.
İyi yapmış mıyım?
Ama adamına göre tatlıdır, anladın mı? Aynı hareketler, aynı şeyler bir başkasına itici gelir yani. O yüzden buraya böyle saçma sorular sormayın.
Evet doğru.
Sanki bize sormuşlar.
Düzeltin lan bunu.
Tabii efendim.
Diyorsun.
Yani cevap olarak da hepsi dedik.
Evet.
<laughs> Çünkü belli de olmaz yani.
Ortak kararımız hepsi. Aynen.
Kışın <laughs> soğuktan titrerken sevişmek daha mı güzel? Diğer seçenek de yazın <laughs> terleyerek.
Ya bu galiba public yapıyor bu. <laughs> Ya da şey, doğalgazı ödeyememişler.
Üşüdün mü? Hayır.
Gel, gel ben seni ısıtırım.
Birinci bitti. Ben şunu diyeceğim. Titremesinin sebebi soğuk olmayabilir.
Aynen. <laughs> O gelmiş olabilir o.
Nereye gelmiş? Aa, sapık.
Sanki yokmuş gibi. Bak sağdan reklam aldım.
Ya ben zaten genel olarak yani tüm insanların da böyle düşündüğünü düşünerek yazın çok sıcak oluyor ya.
Bu ne sıcak pezevenk, dönüşte burada olma.
Bırak hani cinselliği de bırak.
Ter içindeyiz.
Hayır, herhangi bir aktiviteden denize girmek dışında.
Ha.
Çok böyle rahatsız etmiyor mu seni ya? Böyle şıp şıp terliyorsun klimasız bir ortamda.
Bir de ben kilolu bir insan olduğum için
Adana yağıyor Adana.
çarpı 2.
Hani ne bileyim dışarı çıkıyorsun, kafedesin, terliyorsun, eve geliyorsun yine terliyorsun.
Çok kötü.
Kışın da aynı şeyler üşüme anlamında yaşanıyor. O yüzden ara mevsimleri çok seviyorum. İlkbaharı ve sonbaharı müthiş yani.
Ama bir şey diyeceğim. Kışa çözüm bulabilirsin. Gerekirse 50 kat üst üste giyer. Ama yazın kanka vücudumu da söküp atamıyorum ya yani sonuç olarak.
Ama çok paran olursa ve evinden klimalı çıktın, araba bindin klimalı, şoförün de var, soğutmuş. Gittin gideceğin yere orası da klimalı olduğunu düşün.
Ama olsun dışarıda yine sıcağa maruz kalıyor. Ama soğukta giydin 50 kat. Gez amına koyayım istediğin yer.
Ama yazın sokakta kalan insanlar ölmüyorken ölüyorlar Berkay.
Onlara da belediye baksın. Ben mi çözüm üreteceğim onlara da yani?
Sana Hayvanları Koruma Derneği baksın güzelim.
Bir kap mamayı fazla görmeyin. <laughs> Devam edelim.
Her gün istekli oluyor musunuz? Her gün istiyor musunuz?
Neye? Her gün video çekmeye istekli oluyor musun?
Hayır.
Sağ ol.
Hayır yani olmuyorum tabii ki de. Her gün istekli oluyorum. Yani soruları çok böyle kapalı kutu soruyorlar. Ben buradan kendim yorum katarak her gün istekli olurum.
Tamam, sevişmeye işte.
Geniş zamanda cevaplıyorum.
Şimdi past tense'de <laughs> cevaplar mısın? Bilmem her gün istekli olama. O gün çok kötü bir şey yaşamışsındır. İstemez.
Ama herhangi bir şey yaşamadıysan, uykunu aldıysan, <laughs> kahvaltını güzelce yaptıysan neden sevişmeyelim?
Sabit. Şey, kimya sorusu gibi amına koyayım. Kimya sorularını hatırlıyorsunuzdur. İdeal bir ortamda
Diğer değişkenler sabitken.
bütün yani 25 derece oda sıcaklığı 1 ATP basınçtı değil mi? <laughs> O şartlar altındaysanız her gün istekli olabiliyormuşuz.
Bilmiyorum.
Berkay öyle karar verdi. Ben de mi? Nasıl vazgeçilmez biri olunur veya kendime nasıl bağlayabilirim?
Evet.
Lütfen cinsellik demeyin. Bunu bir yine kadın sormuş.
Ve bu cinsel yaşam konusunun altında sormuş bunu ama lütfen cinsellik demeyin demiş.
Cinsel yaşama soru sorup lütfen cinsellik demeyin.
Nasıl vazgeçilmez biri olunur? Cinsellikle vazgeçilmez biri olunur deyip ben bu soruyu böyle cevaplamak istiyorum bu arkadaşa.
Vazgeçilmez biri olmanın bence birinci şartı karakterinin oturması. Karakterli demiyorum ha. Karakterinin olması. Hani ben Berkay şunu yap sana yapıyorsun. Bunu yap sana yapıyorsun. Bir kırmızı çizgin yok.
Bence vazgeçilmez biri olman için koyulduğun kabın şeklini alman gerekiyor. Ben seninle ters düşünüyorum bu konuda.
Neden? Bence ilk vazgeçilecek kişi odur.
Yok. Ama karşı tarafa bunu belli etmeyeceksin.
Uyumlu bir insan olmak farklı bir şey. Koyulduğun kabın <laughs> şeklini almakla.
Ya hayır, ben oradan onu çıkart diye söyledim de yani koyulduğun kabın şeklini almak tabii ki de daha farklı bir anlamda kullanılıyor da.
Ya sınırların yoksa diyorum ben.
Yani uyumlu olacaksın işte kanka yani.
Tamam, ver cevabını.
Uyumlu olacaksın. Koyulduğun kabın şeklini alacaksın.
Uyumlu olacaksın ama Berkay'ın cevabına ama ekleyerek sınırlarında olacak. Yani her şeye de uyumlu olamazsın.
Evet, evet, evet.
Her şeye uyumlu olunca itaat etmeye başlıyorsun çünkü.
Ya aslında bu şey, nabza göre şerbet vereceksin gibi yani basit mana.
Sevişmek neden bu kadar maliyetli? Bir otel geceliği 2500 olmuş. 3 yıldızlısı bile. Suite otel tutayım desen sigara dumanından içeri...
La biz ne yiyeceğiz? Tüpüne zam, gazına zam, şöyle zam, böyle zam, zam oğlu zam. Hani bize zam zam?
Girin.
İki sevişip çıkacağız. İki sevişip çıkacaksan suite otel niye onu bilmiyorum. Bazen veriyorum, bazen de içim sızlıyor o paraya. Ne alışverişler yapardım.
Ya bunu bir kadın sormuş.
Bence gizli üye ve kadın hesabı <laughs> açmış sadece.
Yani hani şey, ben şey diyecektim. Sen ödemiyorsundur ki <laughs> zaten.
Cinsiyetçi piç, amına kodum çocuğu. Kadınlar
Ya kanka bir şey diyeceğim. Otele gidip de sadece iki sevişip çıkacağız yazan bir kadın olur mu ya? Ve otel fiyatından.
buna para vermesine gerek yok ki. Instagram'dan bu gece yazsın. Bak devamını yazmasın. Bu gece yazsın, devamını tamamlarlar zaten.
İşte onu diyorum yani.
Çok garip ya.
Karşı taraf karşılar her şeyi yani.
Kadın olmanın da değişik avantajları var.
Senin cebinden bir kuruş para çıkmaz. 2500 de cebine koyar yollarını.
Çık git hadi, çık git.
<laughs> İyice eskort muamelesi.
Maliyet bilmiyorum yani. Burada yazılan şey maliyetli. Otel muhtemelen şey de para tutunca 2500'de o desen 5000.
Yani. Ya bir de kanka şimdi şöyle bir durum var. Bir otel geceliğinde 2500 TL verebilecek potansiyeldeysen sen zaten para kazanıyorsundur ve evdesindir yani.
Öyle deme ya.
Ev vardır yani.
Ama işte evlidir ya.
He.
<laughs> Bu o hikaye o.
Tamam. O zaman da işinden al parasını yani.
Karımla sorunlarım var.
<laughs> De ki ben arkadaşlarımla bir otelde iki sevişip gelemeyecek miyim?
Çok sevdiğim bir sorudur.
Uf.
Evlilik için bakire olmak şart mı? Evlilik için bakire olmak şart mı?
Değil.
Evlilik için <laughs> bakire olmak şart mı? Arkadaşlar
Evlilik için bakire olmak şarttır diyen.
ben bunun turnusol olduğunu düşünüyorum. Hani şarttır diyenle evlenmeyin yani. Çünkü kendi muhtemelen daldan dala daldan dala ondan ona, işte kız ismi de vermeyeyim şimdi. Yani kötülemek, bir kız ismini kötülemek gibi olmasın. Ben erkekleri bu konuda şimdi alta da yazacaklar diye. Ama erkekler bu konuda çok bencil davranıyor yani.
Evet.
Gidiyorlar, istedikleriyle takılıyorlar, ediliyorlar, milli oluyorlar, kutluyorlar böyle 5 arkadaş ki milli
13 yaşında amcam beni milli etti. İyi oruç çocuğu, aferin sana.
amcam beni gitti kapıda bekledi. Sonra o girdi falan. Aramızda kalsın, yengene söyleme dedi. İşte
Sen de söyleyemiyorsun. Ne diyeceksin ki yengene ondan sonra?
ben de gittim. Ondan sonra yengemle birlikte olduk. <laughs> Ona ben de dedim ki amcam zaten seni aldatmıştı falan, böyle saçma. Bu yaşanmıştır bir yerde.
İlla ki yaşanmıştır.
Bir yerde bu yaşanmıştır.
Ama gerçekten evlilik için bakire olmak net
Şimdi altı böyle altı hayal ettim de siktir.
olarak şart değildir.
Bence hiçbir şekilde şart değildir. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Bakire olan diyelim. Ama hani böyle neler neler yapmış insanları her erkek de görür bu arada. Değil mi?
Yani
Liseden beri böyle görür. Öyle insanlar bakire kalmak için böyle çok şey mücadele verirler ama bir tek onu yapmamış olurlar zaten.
önden vermiyor, arkadan veriyor. Ondan sonra da
Abart.
Önden yaptı. Arkadan yapsaydı, yok yok arkadan yapsaydı millet dağılırdı.
Abart. Bir videosunu koyalım <laughs> istiyorsan.
hak yol derken bok yol nefes.
Oğlum
Bazen hak yolu, bazen bok yolu. <laughs>
ben anneme atıyorum videoyu izlesin <laughs> diyorum. Abartma amına koyayım. Abartma. Hak yolu varken <laughs> bok yolu.
Oğlum aramızda konuşuyoruz diye söylüyorum.
Yok, turnusol olarak kullanılabilir. Eğer bir erkek size böyle bir soru soruyorsa bence hızlıca uzaklaşın.
Yani.
Kesinlikle ben böyle düşünüyorum. Ve bunun genellikle
Kimsenin hayatına kimse karışamaz.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
karşı da hemen şey dini öne sürerler. Ama dinimiz yok işte Ya sen evleneceğin bir insanı portakala benzetiyorsan kusura bakma ama umarım evlenemez. Hikayeyi bilmeyenler için de şöyle. İşte markete gittin, portakala dokunmuşlar, o portakalı alır mısın? Alırım.
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Çünkü portakalın içini yiyorum ben.
Yani ve portakal ve senin eşin, hayat arkadaşın, piç. Yani portakalla aynı kefeye nasıl koyarsın bunu?
Yani.
Yanacaksınız hepiniz. Ben hariç alayınız yanacak.
Bu insanlar evlenebiliyor ya. Ben kendimi sikesim geliyor.
Sen evlenmek istiyorsun galiba.
Bu insanlar evleniyor ya diyorum.
He, bu insanlar bile olarak algıladım ben orayı.
Bu insanlar bilmiyorum. Üremesek. Bekarlığın en kötü yanı nedir? Bekarlığın en kötü yanı diye bir şey olmaz. Çünkü bence bekarlığın kötü yanları var.
Bekarlığın en kötü yanı
Evliliğin kötü yanları var. İlişkide olmanın kötü yanları var.
tamam ama bu
Ama hepsinin bir de iyi yanı var.
tamam bu şey olarak sormuş abi. Bekarlığın en kötü yanı ne hani? Sadece bunu cevaplayayım abi. Ben sana cevaplayayım kardeşim. Gecenin muhafızı kardeşim için gelsin bu cevap. <laughs> Bekarlığın en kötü yanı ne biliyor musun? Bazen bir boşluğa düşmüş gibi hissediyorsun.
Ama bu piç mesela bence seni anlayacak bir insanın olmaması, soğuk bir yatakta yatmak. Yani bu bekarlığın sadece tek bir yanından
Ha, o kendisi cevap da vermiş. Sevişecek birinin olmaması falan yazmış oğlum.
aşk adına sevgi eksikliği, sevişecek birinin olmaması, gülen surattan koymuş.
Bir şey diyeceğim. Bu dün ama gerçekten bekarlığın kötü yanı, en kötü yanı
Sadece cinselsizlik midir yani?
hayır.
Düzenli bir cinselsizlik.
Yo hayır. Bence öyle değil. Ya bazen böyle boşluğa düşme hissi gibi bir şey oluyor ya. Yalnızlık muhabbetinde. Yalnızlık kötü bir şey değil bu arada ama
Kalabalıklar içinde yalnız olmak kötüdür.
her şey yapılır.
Her şey yapılabilir beyaz kağıtla. Tamamlayacak mısın cümleni?
Yani kanka o boşluk hissi ya.
Ama bence şöyle bir boşluk hissi.
Ciddi manada o boşluk hissi. Bak bu şey değil ama.
Bence
Arkadaşlarınla çıktın, vakit geçirdin, çok eğleniyorsun falan. O böyle bazen böyle içine böyle biriyle konuşuyor olsaydım yazın.
hayır ya, bence daha güzel ifade edebilirdim bunu. Arkadaşlarınla çıkmak mıkmak dedin ya. Ya en yakın arkadaşına derdini anlatıyorsun ya mesela.
Hı hı.
Bence bekarlığın en kötü yanı bu. Yani cinsellik falan genelde.
Karşı cinse mi anlatmak istiyorsun? Anlamadım.
Hayır ya, hani sevgilin olduğunu ya da eşin olduğunu durumlarda eşini anlatıyorsun ya. O sana hani en yakın arkadaşından çok daha böyle aslında farklı olmasa da farklı bir tepki vermiyor belki.
Tamam.
Anlayamayacağı bir durumdur işte. Sarılıyorsun. Yani bu şeydir. Bir evet yalnız değilim. Senin dediğin noktaya geliyor. Evet ben bu derdin altında yalnız değilim.
Aynen.
Ya da bir çok mutlu anında paylaşılabilecek bir birinin olması olmaması oraya göre.
Ya beni... Evet. Bekarlığın en kötü yanıdır.
Bekarlığın en kötü yanı bu. Yoksa bu adam mesela yazan kişi tamamen olayı cinsel algılamış.
Evet.
Muhtemelen 10 senedir de hayatında biri yok. O yüzden böyle düşünüyor olabilir.
Olabilir. Hiç seks yapmayan birisi sağlıklı birisi.
Niye üstündekini <laughs> okumadın?
Evlenilecek ya da düzgün ilişki yaşanacak erkek niye karşıma çıkmıyor? Arkadaşlar gayet güzel, başarılı, kültürlü, özetle iyi bir profilim. Çocukluğumdan beri çok beğenen oldu. Sevgili olmak isteyen, evlenmek isteyen ama nerede çürük, sorunlu, hani kimsenin yüzüne bakmadığı tipler varsa onlar.
Ben şimdi sebebini direkt söyleyeyim. Tek.
Sen bir kere egoistsin.
Böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
<laughs> Oha, aynı şeyi söyleyecektim.
Ya üstten bakıyor insanlara.
Arkadaşlar gayet güzel, başarılı, kültürlü. Kültür bir tanım amına koyayım. Sen hani kendine kültürlü demeden önce insan bir düşünür değil mi? Ben ne kadar kültürlüyüm mesela.
Yani çok ağır şeylerde bulunmuş kendisi adına yani.
Eğer insanlara zaten böyle bak, bir cümleye böyle başlıyorsan zaten düzgün bir erkek karşısına çıkamaz. Paralı bir erkek çıkar.
Aynen.
Kendini böyle yalandan kültürlü, hani şey var ya kızım ne alakası var ama.
Pahalı ve marka ayakkabıların içine yaz kış çorap giymiyor bu modeller.
Gogol okudun mu sen?
Gogol. Gogol okudun mu diye soruyor.
<laughs> Hani özetle iyi bir profilim. Ben bilmiyorum kendime oturup iyi bir profilim diye pohpohlayamam.
Kendini tanımlayacak olsan nasıl tanımlarsın?
Ben uyumlu bir insanım.
Tamam.
Öyle tanımlarım. Uyumlu, eğlenceli. <laughs> Yani ne bileyim, uyumlu, eğlenceli.
Ha.
Ve şey birazcık da işkolik.
Bok.
Hayır, işkolik yani bir şeyler yapmayı seven anlamında diyorum.
Ya tamam.
Sen nasıl tanımlarsın?
Aynen aynen.
Ben tanımıyorum.
Ben tanımlayayım.
Sapık karaktersin.
Arkadaşlar gayet güzel, başarılı, kültürlü, <laughs> özetle iyi bir profilim. <laughs> Çocukluğumdan beri çok beğenen oldu.
<laughs> Sevgili olmak isteyen.
Sevgili olmak isteyen, evlenmek isteyen ama nerede çürük, kolu olmayan, bacağı olmayan bir kız.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Berkay Altun. <laughs> Son soru bu olsun hadi.
<laughs> Bir öncekine de son soru dedik ya.
Son soru, son soru diye 45. dakikaya kadar götüreceğiz. Kanka kitleyi elde tutma. <laughs> Ha son soruymuş, izleyeyim desinler. Oğlum kaçıncı? Ben mi okuyorum?
Evet.
Yatakta terslenmek insan üzerinde nasıl etkiler bırakır? Şey mi yani böyle? Siktir git lan buradan.
Dirty talk.
<laughs> Bana bunu nasıl yaparsın?
Kızım şu belini eğ.
Belini eğ.
<laughs> Böyle duruyor ya yani.
Su terazisi getirmiş yanında koyuyor. Bir milim sağ.
Bak bu olmaz.
Bir kıl sağ. Senin kılın. Yatakta terslenmek. Ha, altında da bir şey yazıyormuş. Düşünün, sevişmek istiyorsunuz ve ters bir tepki aldınız. Bu sizde nasıl bir etki bırakır?
Yani.
Koydu fotoğrafa bak.
Siktir git yataktan derim.
Yani bilmiyorum. Bunu bir erkek yazmıyor. Bu pembe olsaydı çok bu nasıl olmuş lan o falan derdim.
Evet.
Olur. Ya bilmiyorum ya şey.
Ya kötü bir etki.
Bırakır ama
Ama şimdi şöyle bir durum var. Nasıl terslediğine de bağlı ya bu biraz.
mesela kızın hani bir çok acılı bir gününde gittin öpmeye çalışıyorsun.
Ya sallıyorum ha çok yorgun mesela. Ertesi gün erken kalkması. Ya bir siktir git ya hani. Biliyorsun zaten yarın erken kalkacağım falan filan. Uğraştırma beni. Başım ağrıyor.
Bak her yerim şiş şiş.
Hani böyle bir tepki ise kötü bir etki bırakmaz. Ama her şey gayet doğal gidiyorken kesin başka biri vardır. Bu onu düşündüm.
Bunu yazan okuyup böyle sigara yakıyor ve intihar etse ne bok yiyeceksin o zaman?
Yani kanka buraya derdini yazıp da derman arayan bir adam ülke bir şey kaybetmez diye düşünüyorum. Adamın adı da Derman'dı galiba.
Öyle miydi?
Bilmem, salladım.
O zaman bu videoyu burada bırakalım. Ben de bunu parça pinçik yaptım. Ben de Okan Emre Demirel.
Ben Berkay Altuğ. Buraya kadar izlediyseniz
Beğenip abone olmayı,
paylaşmayı, arkadaşlarınıza iki tane lavuk var, kızlar soruyor oradan bir şeyler okuyup konuşuyorlar boş boş demeyi unutmayın.
O zaman kendinize iyi bakın.
Aynen.
Genel olarak.